Evladı Erkan Aydın! Bursa'nın evladı Erkan Aydın! Bursa'nın evladı Erkan Aydın!
Kolay gelsin. Merhaba, hoş bulduk. Şeye gerek yok. Merhaba. Günaydın, günaydın, iyi çalışmalar. Merhaba, iyi çalışmalar, hoş bulduk. Günaydın. Merhaba, günaydın, iyi çalışmalar. Günaydın, merhaba, iyi çalışmalar. Günaydın. Çalışma arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız sabahın bu erken saatinde mesai çıkmadan önce sizlerle bir arada olalım dedik. Malumunuz bu yeni dönem anlaşma döneminde geçen hafta imzaladık. Hayırlı olsun. İnşallah Allah utandırmasın. Şartların, Türkiye'deki ekonomik şartların, enflasyonun, hayat pahalılığının ne kadar sıkıntılı bir sürece doğru gittiğini hepimiz biliyoruz. Ama sizler sayesinde Osmangazi, Bursa güzelleşecek, temiz olacak. Siz mutlu olursanız Bursa'da yaşayanlar da Osmangazi'de yaşayanlar da mutlu olacak. O yüzden biz de bütün şartları zorlayarak sendika temsilcileriyle bu konuda imza altına aldık, anlaşmamızı yaptık. İnşallah hepimize hayırlı olur. İyi bir çalışma dönemi olur. Verimli mesai yaparız ve birlikte güzel hizmetlere imza atarız diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Dokunmayalım kendimizi güzel alalım.
Büyük Başkan! Bursa'nın evladı Erkan Aydın! Bursa'nın evladı Erkan Aydın! İşçi başkan omuz omuza! İşçi başkan omuz omuza!